Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı'nın bir ortağı olsa da işlevi ve üstlendiği demokratik sorumluluğu muhalefettir.
Sayın Bahçeli bugünkü grup konuşmasında sorumlulukların muhalefet olduğunu ilan etti. Hani deve kuşuna yük taşı demişler, ben kuşum demiş. O zaman uç demişler, ben deveyim demiş. Sayın Bahçeli öyle bir konuda görür ki kendisini, güç kullanmak gerektiğinde iktidar, sorumluluk almak gerektiğinde muhalefet oluveriyor. Geçen hafta yaptığım bir konuşmada AK Partilileri uyarmıştım. Şimdi tekrar uyarıyorum. Sayın Bahçeli birinci aşamayı geçti. Cumhur İttifakı ile AK Parti iktidarı arasında bir fark ortaya koydu ve sorumluluklardan kaçtı. İkinci aşamada bu fark daha derinleşecek ve AK Parti'nin iktidarının bütün hatalarıyla AK Parti yöneticilerini baş başa bırakacak. Ben yokum bu işte diyecek. Üçüncü aşama seçime yaklaşırken gerçekleşecek ve AK Parti ile nihai bir pazarlık kozu için bütün bunları kullanacak. Elde et, istediğini elde edemezse de ülkeyi seçime götürecek. AK Parti yöneticilerini uyarıyorum. Ve Sayın Bahçeli'ye de bir karar vermesi gerektiğini bir kez daha ifade ediyorum. Deve kuşu misali gibi davranmasın. İktidarsa sorumluluk alsın, muhalefetse bu iktidarın hatalarını daha çok paylaşmadan muhalefet konumuna geçsin. Önümüzdeki günler, haftalar, aylar Türk siyasetinde çok yeni gelişmelere gebe görünüyor.